Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç günlerden Cuma. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum buradan. Arkadaşlar güzel bir montajın sonundayız. Montajımızı çekmeden önce sizin için çekiyorum. Bosch bin iki yüz i arkadaşlar, kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı güncel olarak şöyle şöyle premix eşanjör, çelik eşanjör arkadaşlar. Sağ tarafta genleşme tankımız var. Şöyle aşağı doğru pompamız var. Tako arkadaşlar. Güncel olarak işte gaz valfimiz var ortada. Bu arada kombimizin iç hidrolik grubu tamamen sert plastikten oluşma kompozittir. Bilginiz olsun. Şöyle arkadaşlar sizin için çekiyorum güncel olarak Bosch bin iki yüz i kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı şu an çalışıyor. Şöyle yoğuşma sifonu dolmaya başladı. Yeni çalıştırdık. Güncel olarak Bosch bin iki yüz i kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı. Premix çelik eşanjörümüz, şöyle gri genleşme tankımız. Kaç litre görünüyor mu? Bakayım arkadaşlar. altı litre. Tam ortada fanımız var. Şöyle gaz valfimiz. Şöyle tako pompamız. Şöyle biraz da geriden çekeyim sizin için. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.